Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Umarım güzel bir Ramazan geçiriyorsunuzdur. Bu hafta 4 tane hisseyle karşınızdayız. Akenerji, Koç Holding, Orçay ve Suwen Tekstil olarak karşımıza çıkıyor. Akenre ile başlayalım. Akenre'ye yaklaşık 1,5 sene önce bakmışız. 9 Temmuz 2023'te ve grafiğinde herhangi bir bozulma olmadığını görmekteyiz. Bakın dip ve tepe çalışmalarını yapmış. Burada en son dibi, buradaki kuvvetli destek çizgisi olan buraya kadar gelmiş. Buradan tepkiyle yukarı yönlü hareketini yapmış ve burada direnç üstü bir kapanış yapmış. Hemen tarihimizi ve fiyatlarımızı güncelleyelim. 1,5 senelik grafikte herhangi bir bozulma olmadığını gördük. Evet, yukarı yönlü hareketi devam ederse 6.68 bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. En düşük nokta gördüğü nokta 5.79. 5.79'da bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. 5.79 üzeri kapanışların hepsini olumlu diyebiliriz. Bir diğer destek noktası da yaklaşık 5.40'lar olarak, 5.42'ler olarak karşımıza çıkıyor. 5.42 altındaki destek noktası da bakın buradaki kuvvetli destek noktası olan yaklaşık 4'ler, 4.10'lar, 4.09'lar olarak karşımıza çıkıyor. 5.79 üzeri kapanışlar olumlu diyebiliriz. 5.79'un altında takip edilmesi gereken nokta 5.40 olarak karşımıza çıkıyor. 6.68 üzeri kapanışlarda da gitmek isteyeceği nokta yaklaşık burası. Bu da yaklaşık 8.73'lere tekamül ediyor. Yani şuradaki direnç noktasını tekrar gitmek istiyor. Bakın 1, 2, 3. Burası da varmak isteyeceği noktalardan birisi olabilir. Evet, Koç Holding'le devam ediyoruz. Koç Holding'e daha önce bakmamışız.
2022 Temmuz'undan itibaren çizdiğimiz trend çizgilerinde bakın bir yükselen kanal içerisine girmiş. Fakat şurada yani Ekim'in başında, 2023 Ekim başında bir alt kanala geçmiş. Bu alt kanalda git gel hareketlerini yapıyor, görüyorsunuz. Buradaki salınımlara devam edebilir. Bakın burası bir direnç noktası geçememiş. Önemli direnç noktalarından bir tanesi. Bakın burası görüyorsunuz önemli. Burada kaç defa denemiş. Yani bir üst noktaya geçmesi için, tekrar bir üst kanala geçmesi için 187 üzeri kapanışlar yapması lazım. 168'e kadar geri çekilme olabilir. Bakın buradaki destek noktalarında. 168 altındaki kapanışlarda da 156'lara kadar bir geri çekilme olabilir. 156 altındaki kapanışlarda da 140'lara kadar bir geri çekilme olabilir. 168 üzeri kapanışlar bu kanal içerisindeki hareketler için olumlu diyebiliriz. 187 üzerindeki kapanışlarda da 208 bandına gelebilir diyoruz Koç Holding'de. Evet, Ortaköy Çağrı Sanayi ile devam edelim. Böyle bakacak olursak burada bir zirve görmüş halka arzdan sonra. Daha sonra burada görüyorsunuz hareketleri. Direnç, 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 direnç. Bu direncin altında hep kapanış yapmış, hiç bu direnci geçememiş. Tekrar bir ivmelenme söz konusu. Buradaki son hareketleriyle beraber en yüksek 13.82 görmüş. Kapanış 13.80 yapmış. 14.12 üzeri kapanışlar yapması lazım. 14.12 bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. 14.12 üzeri kapanışlarda 15.10 ve 20.54'lere kadar bir yükseleni olabilir Orçay'ın grafiğinde. Burası önemli, dediğim gibi direnç noktalarından ve şu anda da önemli hedef noktalarından bir tanesi olarak görünüyor. 14.10 üzerinde kapanışlar yapamazsa 12.69'lara kadar bir geri çekilme olabilir. 12.69 artık en düşük 12.70'i görmüş. Hatta biz 12.70 yapalım. 12.70 önemli bir destek noktası. 12.70 altında 11.95 lira ve buradaki, bakın buradaki yataya bağladığı 7.24 kanalına da bir geri çekilme olabilir. O yüzden 12.70 üzeri, hatta 12-12.70 üzeri kapanışları takip etmek lazım. Evet, Suwen'le devam ediyoruz. Suwen'de bakın burada bir ivmelenme yukarı doğru. Burada bir kesişme söz konusu. Burası da ona delalet ediyor. Kapanışta 22.36'yı görmüş. Bakın 22.36 tam direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. En yüksek 22.86'yı görmüş. Fakat direnç üzerine atamamış kendisini ve tam bir dirençte kapanış, şu anda hem destek hem direnç yerine kapanış yapmış. 22.36 üzerindeki hareketlerde 24.40 ve üzerinde 29.60'lara kadar bir yükseleni olabilir. Bu 22.36 görüyorsunuz şurası, şuradaki yükselen kanal içerisinde. Şurası da şu 24 noktası da bakın görüyorsunuz, burası önemli bir direnç, direnç, direnç ve direnç. Görüyorsunuz burası tekrar bu direnç, burası önemli bir nokta, yani 24.40 önemli bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Buraya bakacak olursak burası da önemli destek noktası. Bakın hep destek, buradan aşağı hiç sarkma yapmamış diyebiliriz. O yüzden 20.52 üzeri kapanışlar olumlu diyebiliriz. 20.52 altına sarkmalar yapmaması lazım. 22.36 altında kapanışlarda 20.50'ye kadar gelebilir. 22.36 kapanışlar yaparsa da işte buradaki hedeflerine ulaşma şansı var diyoruz Suwen içinde. Evet arkadaşlar, bu hafta sizlerle beraberdik. Haftaya tekrar sizlerle beraber olmak üzere. Hoşça kalın. Hepinize bol